Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de Game Guardian e, elli milyon dolar para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın ve sizden süper bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Bu sıralar kanalımız çok tutmaya başladı maşallah. Hepinize çok teşekkür ederim. İlk olarak arkadaşlar uzatmadan ben başlayayım hemen. Çünkü ben uzatmayı fazla sevmiyorum. Neyse, başlaya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra seviyeler. Basın arkadaşlar. Kolay park etme. Basalım. Bu arada arkadaşlar Game Guardian'ın indirmesini bilmeyenler için yorumlarda linkini vereceğim. Bir önceki videoda söylemiştim nasıl indirileceğini. Şimdi ise arkadaşlar yukarı Game Guardian'ımıza girelim arkadaşlar. Car Parking'i seçelim. Şimdi bakın aşağıda bir yer var. Şöyle dokunuyorum hatta. yüz bir nokta bir dolar diyor. Buradan arkadaşlar size hepsi açık olacak. Hepsini kapatıp sadece Anonymous'u açacaksınız. Ve kaydete basacaksınız. Ardından şu yukarıdaki, bakın şöyle dokunuyorum yine. Ee, büyüteç var. Ona basacaksınız. Basalım. yüz yirmi yazıp şu yukarıda aşağıdaki soru iş, hemen aşağıdaki tip soru işaretine basacaksınız. Buradan float'ı seçeceksiniz. Yeni aramaya basacaksınız. Böyle yüklenecek. Bekliyoruz. Bulundu diyor. Şimdi giriyorsunuz geri guardiyanımıza. yüz yirmi, bakın bu şekilde şeyler geliyor. Ardından yukarıdaki bakın kalem işaretine basıyorsunuz hemen büyütecin yanındaki. Sonra buraya bastıktan sonra yedi tane dokuz yazıyoruz. bir, iki, üç. yedi tane dokuz, evet'e basıyoruz sonra arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Ardından diğer seviyelere basıyoruz buradan. Buradan dördüncü park etme olarak şu otopark parkaya basıyorsunuz arkadaşlar. Basalım. Meydan okumayı kabul et diyoruz. Bakın yukarıda dokuz böyle sayılar çıkmaya başladı. Eğer o sayılar çıkmıyorsa arkadaşlar, normal zaman çıkıyorsa bir yerde yanlış yapmışsınız demektir. Geriye sarıp bir bakın. Ama bunlar çıkıyorsa sıkıntı yok. Bu dokuzlu sayılar çıkıyorsa sıkıntı yok. Bu şekilde hiç zamanın geçmemesi gerekiyor. dokuz dokuz hala kalıyor. Ardından görevi bitiriyoruz normal bir şekilde. Çarpmadan ilerleyelim. Benim araba biraz basık, o yüzden çarpabilirim ben. Sizi bilmiyorum artık. Tamamdır. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sıfır kazandık burada. Ee, bu şekilde gözüküyor yani. Aslında kazanmadık da. Ardından menüye giriyorsunuz arkadaşlar.
Menüye girelim. Görmüş olduğunuz gibi paramız elli milyon dolar oluyor. Benim zaten kırk beş milyon dolar civarlarındaydı video başlamadan önce. Ama sizin sıfır bile olsa elli milyon dolara çıkacak, kaç olursa olsun. Yorumlarda vereceğim dediğim gibi linkini. Game Guardian nasıl indirilir linkini. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda da hız hilesini yapacağım. Ee, o videoyu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada like patlaması bekliyorum dediğim gibi sizden. Görüşürüz. J D M Cars ailesi. Bay bay.